Merhabalar sevgili takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi sizlerle birlikte köyümün başka bir bölümüne doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Ee, bahçelerde ne gibi otlar bulabiliriz onlara bakacağım. Ee, aslında damar otu aramak istiyorum arkadaşlar. Damar otu bulursam, ince damar otundan daha çok e, turşusunu yapıyorlarmış ve e, çok faydalıymış. Onu bulursam faydalarıyla birlikte sizlere anlatacağım. Hadi gidelim. Yolun kenarında labada o kadar güzel gelişmiş ki, ama yolun kenarında olduğu için almayacağız. Harikasın köyüm. Bakın oradaki kuşa. Yaban teresi arkadaşlar. İsmini ne olduğunu sizlerden öğrendim. Yaban teresi. Yine burada da yaban teresi çok güzel çiçek açmış ve hemen yanı başında baldıran otu. Arkadaşlar zehirli baldıran otu. Bilmediğimiz otlara yaklaşmıyoruz. Bakın arkadaşlar, bunlar emin otu. Çok güzel bir ottur. Ee, ayrıca böyle ıspanak gibi yemeğinde yapıyorum. Hemen yanında kuş otları var. Taptaze. Hemen onun yanında para otları var arkadaşlar. Ne oldu kızım? Ne oldu, gel. Gel hadi gel. Gel seveyim seni, gel. Sen nereden geldin? Sen nereden geldin buralara? Nereden geldin? Nereden geldin he? He kızım?
Hemen şurada labada görüyorum arkadaşlar. Bakın. Bu labada otu. Şu büyük yapraklarından sarma yapılıyor. Ee, kaynar suyun içine bir böyle değdirip çıkardığınızda yumuşacık oluyor. Bakın arkadaşlar, kara hindiba buldum burada. Hemen çiçeğini alıyorum. Çok faydalı arkadaşlar. Ee, birkaç tane daha bulursam çayını demleyeceğim. Kara hindiba buldum yine arkadaşlar. Ee, şöyle çiçeğini alıyorum. Bir tane daha almıştım. Arkadaşlar bakın, kara hindiba ee, burada tohum olmuş. Bu da çiçeği tanımayanlar için bir kez daha göstereyim. Kara hindiba ve kara hindiba yaprakları arkadaşlar. Kara hindiba bu şekilde paraşüt gibi uçarak daha uzak yerlere gidiyor. Arkadaşlar bakın, yaban teresi cennetine düştük. Bakın şöyle aldım. Bakın ona. Ay maşallah maşallah. Şöyle onu da almak istiyorum arkadaşlar. Yaban teresi. Bakın şurada çiçek açmış. Bu da yine tohuma kalkmış ama taze görünüyor. Asallah Celle Celaluhu. Şefaat ya Resulallah. Köküyle geldi bu. Neyse tamam. Bakın burada da var. Ay şurada da var. Ama bunlar yeterli. Bunları alsam benim için yeterli arkadaşlar. Yaban teresi. Bakın ne bulduk arkadaşlar. Harika yeni yıl çamı olmaz mıydı bundan? Çok güzel. Bakın arkadaşlar.
Hı?
Buraya kabak sökülmüş, atılmış. Küçücük bir kabağı çürümemiş kalmış.
Arkadaşlar bakın. Ee, süs kabağı kalmış ağaçta. Onu alabilir miyim bakalım. Yapraklar dökülünce ortaya çıkmış. Bakalım onu indirip alıp alabilecek miyim? <laughs> Alamıyorum. Oh, düştü. Sapı koptu arkadaşlar. Sapı koptu ama güzelliğine bakın. Maşallah. Bakın arkadaşlar, kuşotu cenneti. Kuşotu cennetine geldim. Ispanakların arasında yine. Burası arkadaşımın bahçesi. Arkadaşımın bahçesindeyim şimdi. Kendisi burada yok, İstanbul'da. Kışı geçirmek için oğlunun yanına gitti. Ispanakları nasıl güzel büyümüş ama onun ıspanaklarını da benimki gibi ot almış. Şimdi bu güzel otlardan biraz böyle almak istiyorum. Biraz alayım, şuraya bırakayım. Ee, bıçakla o saplarını, sap yerlerini keseceğim arkadaşlar. Kök, kök kısımlarını keseceğim şöyle şuralarını. Sepetimi ondan sonra bırakırım. Evet. Bakın, bakın, bakın. Ben bunun şimdi ne kadarını alayım? Ee, izleyicilerim bana kızıyorlar. Ziyan ettin kuş otlarını. Hep kopardın attın, neden almadın diye. Ben şimdi bu kadar kuş otunu ne yapayım? Arkadaşlar. Ay. Çok güzeller, çok güzeller. Çok güzel salatası oluyormuş arkadaşlar. Onu da deneyeceğim. Şöyle biraz alalım. Bir tane de ıspanak gelmiş. Bakın kuş otlarıma. Bir sepet dolusu kuş otu topladım arkadaşlar. Bir tane bile damar otu bulamadım arkadaşlar. Damarlı ot bir tane bile bulamadım. Kuş otlarıyla birlikte eve doğru gidelim.
Bakın arkadaşlar kaz ayağı otuna. Bakın. Çok güzel olmuş, çok güzel büyümüş. Onu eğer dağıtmadan alabilirsem. Şöyle. Evet. Bakın burada yine yabani turp otları var arkadaşlar. Onları da alayım. Bakın taptaze yeni çıkmışlar. Evet. Şurada bir tane de yine kaz ayağı var. Onu da alayım arkadaşlar. Yine bakın arkadaşlar kaz ayağı otu. Damar otu diye çıktığım yolculuktan yine kaz ayağına döndüm arkadaşlar. Bakın yine burada da kaz ayağı otu. Bakın arkadaşlar emin otlarına. Ee, şöyle küçücük küçücük mavi çiçekleri oluyor. E, çiçekleri küçük olduğu için buna bu yörede koyun gözü deniyor. Koyunun gözleri küçük oluyor ya besbelli, o yüzden. Arkadaşlar kaz ayağının güzelliğine bakar mısınız? Oo, nasıl güzel büyümüş. Dağıtmadan alabilir miyim bakalım. Dağıttım tabii ki. Bıçak yanımda yoktu. Dağıttım ama olsun. Şöyle aldım onları. Kazaya. Yonca arkadaşlar. Yoncanın güzelliği peki. Acaba dört yapraklısı var mıdır? Dört yapraklı yonca şans getirir. Maalesef ki burada bulamadık. Yine burada güzel bir kaz ayağı buldum. Kaz ayakları çok güzel arkadaşlar. Kaz ayakları çok güzel büyümüş, çok güzel büyümüş.